Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra bebek bakıcılığı yapıyoruz arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra en çok sevdiğim oyunun en çok sevdiğim güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow'da yeni gelen güncelleme ile yine çocuk bakıcılığı yapacağız. Gerçi buna çocuk denmez ya, bu bambaşka bir şey yani, bu bambaşka bir seviye bu. Buna şeytan bile desen şeytana hakaret olur. O derece yani, bu başka seviye, bunun da tarifi yok.
Sıkıntı kardeşim ya.
O zaman arkadaşlar ben şöyle en sevdiğim oyunun en sevdiğim güncellemesine geçerken sizler de şöyle güzel like'çıklarınızı basmayı unutmayın. Burası Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı. Bebek bakıcılığında altın standart. Yeni bir mesajınız var. Bir kim sesleniyor bana ya?
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım.
Merhaba ve tebrikler. Başvurunuz onaylandı. Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı'nda aramıza katılacağınız için çok mutluyuz. Oryantasyon için resepsiyona başvurun diyor. Bizimle yolculuğunuz bugün başlıyor. Ben bir yere işe mi girdim anasını satayım? Buyurun hoş geldiniz carçurt falan filan dediler bana. Ah siktir. Oğlum biz nereye geldik? Hani apartmana falan geliyorduk anasını satayım. Burası neresi?
Good morning and welcome to your first day at Crown Child.
Günaydın Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı'ndaki ilk gününe hoş geldin. Hadi başlayalım.
Started.
Sözleşmeni yazdırmak için bilgisayardan giriş yap diyor.
Log on to the computer to print your contract. You to read each section carefully.
İmzalamadan önce her bölümü dikkatlice okumanı isteriz diyor. Sanırım artık ev bakıcılığına gitmeyi bıraktım. Burada bir yerde işe başladım herhalde anasını satayım. Şu bilgisayarı açayım bakayım ne diyecekler bize. Personel 225. Ben şifremi bilmiyorum ki. Şifremi buralardan bir yerlerden mi bulacağım acaba? Personel odası giriş yok. Oğlum girişte bir yerde bana şifre verdiler de ben bunları unuttum mu acaba? Ne yaptım? Şuradan birini arayıp şifremi soramaz mıyım ya? Alo alo. Lan benim şifrem ne lan? Benim şifrem ne olabilir ki? 3152 yazsam <laughs> bir de tutuyormuş.
You seem very
Taşşak geçmeye mi geldin birader?
on the side of the computer.
Bilgisayarın kenarındaki notu denedim mi? Ha, bilgisayarın kenarında not mu var? Ya ben kör müyüm ha? Burada körmüşüm ben, pardon. Evet arkadaşlar, kör olduğum için ben bunu görememişim anasını satayım. 1895 yazıyormuş. Yani oyuna da bu şekilde başlamazsın. Böyle bir salaklıkla başlamazsın ya. İlk günün Kraliyet Tacı Çocuk Bakımı. Sayın mustakbel personelimiz, büyüyen ailemize katılmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Heyecan verici fırsatlar sizi bekliyor. Başlamadan önce lütfen sözleşmenizi yazdırın. Sözleşmeyi yazdır.
Ne oluyor anasını satayım?
Aa, diğerleri boş muydu? İyi bari. Diğerleri boşmuş. Şuradan kalem alıp bunu yazdıracağız. Bu sözleşme de herhalde arkadaşlar. Eğer burada baktığın bebekler senin ırzına geçip sana tecavüz edip sana gelinlik giydirip çalıların üstüne atarsa sorumluluk bizde değil. Bunun gibi bir sözleşme galiba. O yüzden mecbur imzalayacağız. Hoş geldin 225 diyor.
Well, place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Sözleşmene bakım kontrol kartını. Ha, bunu buraya koydum. Tamam ha, buraya koydum, gönderdim. Personel kartını bakım bölgesinden al. Artık bu benim personel kartım mı? Kartı puantere koy diyor. Buraya koyacağım galiba. Buraya koydum. Aa, açılışı yap.
İşte şimdi sıçtınız.
İşte bu bebekle vs atmaya şimdi başlıyoruz. Çocuk bakımı, onu besle, onunla oyna, onu güldür, performansın izlenecek diyor. Bu bebek ne yaparsa yapsın bunu eğlendirmem lazım. Ağzıma da sıçsa bokunu yiyeyim paşam demem lazım benim.
Ebelik
Your primary role at Crown Childcare is kids provided.
Ne haber lan kerata? Oğlum bayağıdır görüşemiyoruz seninle ha. Seni nasıl mutlu edebiliriz?
Seni ben var ya şuradan üst tarafa doğru fırlatsam bence mutlu olursun. Aha ağlıyor. Görmediler değil mi? Aman aman ağlamıyor. Ağlama oğlum bak senden not alacağız biz, ağlama. Ben seni nasıl eğlendireceğim biliyorum oğlum. Senin ağzına sıçmam lazım eğlenmen için.
Allah senin belanı versin lan.
O hacı abla neyi dedi ya? Bir biberon bul. Ha biberon. Besle dedi herhalde o hacı abla bunu. Seni besleyeceğiz mi lan? Yine acıktın mı lan sen?
Bokumu ye, bokumu.
O biberonu şimdi sana içireceğim. Ondan sonra gelip altına sıçacağım var ya. Bekle bakayım şurada. Ağlama ağlama bir dur. Ağlama anasını satayım. Ha biberonlar şuradaymış. Tamam gel otur bakayım sen şuraya. Sana şimdi ne vereceğiz? Ha biberon buradaymış. Al bakayım, iç bakayım şunu. Ya Allah belanı versin, pis pis kokuttun ya. Ablacığım ablacığım sesim geliyor mu? Altına sıçtığı da puan sayılıyor mu? Altına sıçıttırdım da. Ya şimdi gidip senin altını mı değiştireceğiz biz ya? Şuradan zıplayamıyor muyum ben ya? Seni şuradan zıplatıp aşağı göndereyim mi?
Senin ben geçmişini sik.
Ulan kerata senin de hoşuna gidiyor ha böyle şeyler ha ya, hoşuna gidiyor. Dur bakayım şimdi senin şurada altını değiştireceğiz. Şuradan bebek bezi alalım.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Götüne yerleştirelim. Bebeği değerlendir diyor. Ha. Seni buraya mı sokacağım? Aha ne oluyor bebe? Nasıl değerlendiriyoruz bebeği? Tuşlara falan ben mi basacağım? Bir şeyler yaptık ama ne yaptığımı anlamadım. Dur bakayım bir şeyler olacak bebe. Lan bebek yanıyor. Oğlum götünü başını yaktılar bebeği. <laughs> Hemen hemen şeytana dönüşme ha, bekle oğlum biraz. Aha tuşlar yine çalışmaya başladı, bir dakika. Şu, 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 şu. Tamam doğru yaptık yine. Gönder bakayım bebeği biraz daha haşla. Ne yapıyorsanız yapın bebe. Oo bebek çarpılıyor. Şimdi bir tuşlama daha mı yapacağız? Yo. Aa bebek kayboldu. Lan nereye götürdünüz bebeği? Az siktir, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Lan bebek kayboldu. Ha iyi, bebek uyutulmuş, tamam. Çok iyi oldu ya.
Quite ready yet.
Henüz tam olarak hazır değil.
Take him upstairs and tuck him into bed.
Onu yatağa yukarı çıkartın diyor. Tamam abla. Tamam ablacığım, bu bebeği uyutacağım ya. Çok iyi oldu bebeği uyutup bana gönderdiğiniz. Yoksa ben bunun gibi bir malı uyutamazdım burada. Ha sen burada uyu bakayım hadi geri zekalı.
An adequate first shy.
İlk vardiyanda güzel iş çıkarttın diyor.
You've earned yourself a crown sticker.
Personel kartını rafa yerleştir, ondan sonra buradan siktir ol git diyorlar bana.
Proceed to reception and clock in.
Bugün güzel bir taç elde ettik. Bunu nereye yapıştırayım? İlerleme tablosunun bir dalına yapıştır. İlerleme tablosu nerede? Ha dal dedi şu galiba. Tamam ağacın birine koydum.
Your continued work helps us grow.
Güzel. Bugünkü istikrarlı çalışmalar. Ne oluyor?
Welcome to Crown Child Growth every day.
İkinci güne nasıl böyle geçtik? Oha! Çok tuhaf şekilde beni ikinci güne geçirdiler. Korkmaya başlamadım değil. İlk vardiyamıza tekrardan başlayalım bakalım. Bebiş! Bebiş uyandın mı? Ortalığı toplayıp düzenlemişler.
Good morning, employee 2.
Güzel. Güzel. Böyle boktan işleri bana yaptırmadığınız iyi olmuş.
You'll find him in the naughty corner following an incident last night.
Küçük bir olay nedeniyle onu yaramazlar köşesinde bulacaksın diyor.
Let's ease him into the day with some quiet thought.
Ha, yaramazlık yapmış. Yaramazlar köşesi neresi? Ha, yaramazlar köşesi burasıymış. Ne yaptın lan dün gece? Ne bok yedin? Yaramazlar köşesine koymuşlar seni. Ne yaptın dün gece? Korktun mu burada? La korkma, la korkma, la
Buna ne verdiniz, ne yedirdiniz?
korkma, dur bekle, ben seninle şimdi eğlendireceğim seni. Onu çiçekli yastığa koy diyor. Çiçekli yastık şurası. Ben seni buraya oturtturayım, ben de buraya oturayım. Nasıl? La
Still
Hala sınırları test ediyor diyor. Lan ne yapıyorsun oğlum orada? Oğlum sana kitap okuyacaktım ben, gelsene buraya ya. Lan ne yapacaksın? Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Gel. Bak kaşlarını çatmışsın sen de o kaşlarını dürüm yaparım ha. Oğlum gene kayboldu bu. Lan bebe benim sınırlarımı zorlama bak. Senin sınırların zorluysa benim sınırlarım daha zorlu.
Bak ben bu çocuğu
Al lan açıyorum, al da git hadi. Git hadi git. Lan bebe sıkıştı. Bebe, bebe çık oradan, çık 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 çık. Ben sana oraya girme dedim değil mi? Lan bebe ya bebe ne yapıyorsun bana ya, gel buraya. Bebe bak benim koşma tuşum falan yok. Bebe ortalığın anasını belleme, dur. Bebe dur bebe. <laughs> Ya ağzına tüküreceğim senin, gel buraya. Bak beni yoruyorsun, beni yoruyorsun, gel buraya. Bak koşma tuşum falan da yok. Al bana çarpma. Bana çarpıyor ya. Lan dur. Oğlum bana çarpıyor bu gerizekalı. Ya dur dur dur. Şurada bir yerde illaki bir biberon biberon bir şey olması lazım. Aa süpürge var. Elektrikli süpürgeyi kullanamıyoruz. Bu bebeği nasıl durdurabilirim? Lan oğlum ne oldu? Yağ mı? Ya yağı yere döksem sen kayar düşersin. Al bakayım. Kay. Kay. Lan gel buraya, kayacaksın. Kayacaksın. Oğlum yere döküyorum da hiçbir işe yaramıyor ki bu. Sen elbet şuradan geçeceksin değil mi? Seni burada yakalarım ben. Dönüp dolaşıp buradan geçeceksin oğlum sen. Geçti geçti, çarptırdım bunu. Ha, ne oldu? Ne oldu?
This behavior is promising.
Ne oldu? Adam olacaksın.
Give an evaluation immediately.
Adam edeceğim oğlum ben seni burada. Bekle sen. Seni adam edeceğim ben. Sen çok yaramaz bir çocuksun, tamam mı? Seni adam etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ben. Seni şimdi şuraya koyayım bakayım. Seni biraz değerlendireceğiz şimdi. Seni değerlendiriyorum. Git bakayım hadi. Yine ateşte götünü yaksınlar senin. Oh, ateşte kavursunlar seni böyle löpür löpür yaksınlar seni. Ha. Az bir şey adam olup adam akıllı dursaydın böyle şeyler yapmazdım ben sana. Ama bu çocuk bizden bunların intikamını alır ha, ben size söyleyeyim.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oo bebeği sarıp sarmalamışlar yaramazlık yapmasın diye. Oğlum bunun götü niye kımıldıyor ya?
Quickly, section for processing.
Götü başı kımıldıyor baksana. Lan bebe bir dakika, sen şurada bir dursana, bana bir e-posta gelmiş lan. Bir e-posta gelmiş, çocuk gönderme. Bu çocuk değerlendirmeye geçti ve sevgi dolu yeni ailesine gönderilmeye hazır diyor. Etiket listesine ekleniyor. Herhalde etiket yaptık mı orada, ne yaptık anlamadım ki. Sanırım şunu alıp çocuğa etiket basacağız. Ah bastım çocuğa etiketi. Çocuğu buraya koydum, çocuk gidecek herhalde.
Another child's world, a truly remarkable.
Başka bir çocuk daha büyümeye hazır. Gerçekten dikkate değer.
Another so.
Bir tane daha mı? Bu kadar çabuk mu?
Quickly, clean up that mess.
Ne? Bir çocuk daha mı geldi?
The arrival.
Depodan elektrikli süpürgeyi al. Herhalde ortalığı düzleyeceğiz. Yeni bir çocuk daha geldi herhalde. Ben anlamadım. Kadın bu kadar çabuk mu dedi? Oğlum hani ne güzel bu işleri ben yapmıyordum. Niye bana bir anda kilitlediniz bu işleri? Ya harbiden şaka gibisiniz ya. Ayak işlerini yapmaya başladık şimdi de. Zamanı geldi. Bakım bölmesine bildir diyor. Neyi bildireceğim? Yeni çocuk geldiğini mi bildireceğim? Neyi bildireceğim ben ya? Aha plak geldi. Plağı çaldır diyor bana. Hayranlıkla bak. Yapma yapma, ne oluyor? Aa çocuk buradan mı ışınlanıyor, ne oluyor? Bu ne alaka lan, tohum aç diyor. Ne saçma bir şey oğlum bu.
What a sight to behold.
Ya şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Bebeği yatağa götür yatır diyordu oğlum, ben bu çocuğu göndermedim mi zaten? Ne, aynısından bir tane daha geldi. Artık bunun gibi bebelerin üretim fabrikası ben mi oldum yani? Görünüşe göre bir çıkartma daha kazanmışım arkadaşlar. Şunu yerine koyduğum zaman bir çıkartma daha veriyorlar bana. Alın bakayım, bunu da yapıştırdım hadi. Evet, tekrardan evime gidebilirim.
<laughs> Evime gidemiyorum ya. Ne var lan? Kim arıyor oğlum beni? Efendim? Alo? Ben Edward Stein. Başka bir bakıcı gönderebilir misiniz? Son gönderdiğiniz pek uzun süre dayanamadı. Teşekkürler, hoşça kalın. Bebek bakıcısı ata diyor. Buradan mı atayacağız acaba? Bebek bakıcısı talepleri. Tamam, buradan bebek bakıcısı gönderebiliriz. 3 tane bakıcımız varmış. O çocukla kim baş eder? Şu adam çok masum duruyor. Şu kız hiç baş edemez zaten. Ama şu adam biraz deli dolu gibi. Bu adam baş edebilir gibi duruyor. Aptal çok ama çok aptal diyor. Tamam. Önceki çocuk da aptaldı, bu da aptal zaten. Her türlü birbirlerini idare ederler. Bebek ne yaptın anasını satayım ya?
Good morning, employee 225.
Bunu nasıl yaptın oğlum sen? Nasıl becerdin böyle bir şey yapmayı lan?
A simple yet activity.
Senin gibi bir geri zekalı bunu nasıl yapabilir?
Even the smallest, but a sapling cannot plant itself.
Bebekle oynamamı istiyorlar. Oynayayım mı bebekle? Aa, devirdim bebeği.
It must be careful, nurtured, sustained.
<laughs> Nasıl hoşuna gitti mi? Hep sen mi benim şeylerimi bozacaksın oğlum?
Pick him up, build with him.
Biraz da ben senin malzemelerini bozacağım işte böyle. Dur bakayım, şimdi sana zindan yapacağım ben burada. Buradaki malzemeleri kullanabiliyormuşuz. Ağlama bir dakika dur, ağlama. Şimdi buraya 4 duvar bir yer yaptım, tamam mı? Bu çocuğu burada hapsedeceğim. Gel lan buraya. Ha!
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, 2-week anniversary festive provision.
Ne oldu oğlum? İlk gardiyanı sanki dün gibiydi. Ne oluyor oğlum? Ödülünün tadını çıkart. Ne ödülü? Önce oturmalıyım diyor. Ödül vermişler bana.
Can you see the
Neyin ödülü oğlum bu? Isırma geri zekalı. Kurtlu şeyi yedin. Ne oluyor lan? Kalk kalk. Kalk, orada biri var. Giriş yapmamı istiyor benden. Çocuk bozdu, oyunu bozdu çocuk. Oha, başarımların hepsi tamamlanmış. Lan bebe!
Good morning, 225.
Senin kehanetin, senin lanetin başladı değil mi sonunda?
Today's activity is paint.
Senin lanetin başladı değil mi sonunda? Güzel bir resim çiz diyor. Niye benden resim çizmemi istiyorsun bebiş? Neyse, çok sorgulamayacağım. İstediğin gibi olsun. Sana güzel bir resim çizeceğim şimdi. Al bakayım sana 10 numara bir resim.
Tövbe Allah.
Al bakayım bebe. Bunu sen istedin oğlum. Sana 10 numara bir yar çizdim buraya. Sanırım bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? <laughs> Farkındasın ne anlama geldiğini.
Ne kadar sapıksınız ya.
Al bakayım, resmimi bitirdim. Oğlum niye bozuyorsun resmimi? Resmimi niye bozuyorsun? Çizdiğim ya.
Ah, it looks like we have another arrival.
Artık bu benimle birlikte devam mı edecek oyuna? Bakım bölmesinden yeni bir plak daha istiyor. Yeni bir çocuk daha mı geldi? Yeni bir plak daha çalıyorum. Yeni bir gelişim elde etmişiz galiba. Hayranlıkla izle diyor. Bebeği götürecek misiniz? Ne olur alın götürün. Bebek düştü lan içine. Yeni bir bebek daha geldi değil mi? Çekil bakayım bebek, çekil onun üstünden. Biriyle zaten baş edemiyordum.
Another glorious addition to our no favorites.
Şimdi iki tane oldular ya. Biberon alacağım da burada bir tane biberon var. Ayrımcılık yapma, ikisini de doyur diyor. Siz şöyle yukarıya doğru gidin bakayım. Sizin ikinizi de bir yukarıya çıkartayım bakayım ben. Hah tamam, geliyorum şimdi yanınıza. Nasılsınız, iyi misiniz? Gelin bakayım. İkinize de biberon vereceğim. İkinize de ayrımcılık yapmadan verecekmişim. Ama ayrımcılık yapsam ne olur acaba? Al sen şunu iç bakayım. Şunu sen içemiyorsun. Tamam lan tamam, ayrımcılık yapmıyorum ağla.
Fussy eater.
Niye?
Interesting. Take him to the staff.
Lan niye içmiyorsun?
Let's try a more appetizing.
Ayrımcılık yapmadım işte, bir ona bir sana işte. Senin var ya, seni yere yatırır ağzına tükürürüm şimdi. İç diyorsam içeceksin oğlum ya. Personel odası sandalyesine oturt diyor. Oğlum dur dur oğlum dur. Oğlum manyak mısın ya? Diğeri de beni itekliyor. Personel odası sandalyesi. Sen şuraya otur bakayım gel. Sana buradan mı biberon vereceğiz acaba? Bebek maması mı var buzdolabında? Varmış lan. Bebek mamasını tuttu.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
You were told to eat the baby food, not get back in the kitchen and do your job.
Bebek mamasını yeme demiştim diyor. Yemedim. Yemedim oğlum ben. Bebek mamasını sana yemedim. Hala yanlışla yedim, bir dakika. Oğlum ben yemedim bebek mamasını falan. Sana bebek mamasını yeme demiştim diyor. Onu beslemeyi unuttun diyor. Lan dur Allah'ın belası bir dur ya. Şu bebeği beslemeyi unuttuk. Lan oğlum ne zaman tuşa bassam yanlışlıkla şunu yiyorum ya. Lan dur bir dakika dur. Personel odasına girmenin bir yolunu bul diyor. Gireceğim gireceğim de şu sikkırı bir durmuyor ki ya. Oğlum aha o çocuk arka tarafta bir şeyler yapıyor. Bir dakika şu arka taraftan girebilirim. Yalnız şu benim gözüme çarpıp duruyor ya. Şunun içinde galiba belli oldu nerede olduğu. Çık lan oradan. Zorla açılabilir diyor. Levye var, levyeyle açarız. Açtık. Neredesin lan bebe? Oğlum seni besleyeceğiz diye girdiğimiz zahmetlere bak ya. Ne yazmış lan buraya? Not worthy. Sensin lan not worthy. Oğlum ben borunun içinde kayboldum ha. Bir de acayip acayip tıslı mıslı sesler geliyor anasını satayım. Ne oldu belli değil. Bak biri geçiyor. Bir şey geziyor oğlum burada. Nereye düştüm ben? Herhalde personel odasına girdim. Lan bebe! Neredesin? Bu ne oğlum? Onu uyandırıyor. Kalk lan! Sen nasıl bu kadar şişko oldun?
سه کشور.
Ya şu lanet olası bebeklerden ne çekiyorum ben ya? Şuranın kapısı açılmış. Vardiyayı bitir diyor. Bence de bitirelim. Ya şunu da. Şunu ters çevirsene. Şunu ters çevir, ters çevir. Çok kötü duruyor.
Ulan ne ibnesin lan.
Yine tekrardan buraya geldim ya. Vardiyana başla diyor. 22 gündür burada esirim bildiğiniz arkadaşlar. Ya bu gerizekalı çocuklar hala buradalar ya.
Good morning, 225.
Yeni bir geç... Ah siktir. 3 kişi olmuş oğlum bunlar. Oha ya, ben biriyle baş edemiyordum zaten. Ne yapacağım ben şimdi bunların üçüyle ya. Gel lan buraya. Ver elindekini ver. Al bozdun.
It's entirely necessary.
Oyuncak uçağı aşağı indir diyor. Nasıl indireceğim ben?
Get it down so we can continue with the festivities.
Gel gel. Seni tutarak aşağı indiririm ben onu. Dur bekle. O oyuncak uçağı aşağı indiririm ben seninle. Dur bu bebeği fırlatmam lazım oraya. Yapacağım yapacağım gel. Seninle indireceğim. Sen onu oraya sen çıkarttın zaten. Onu oradan sen indireceksin, gel buraya. Aa, tamam tamam buldum. Bir tanesine dondurma vererek şişko yapacağım. Ah.
Should have been revoked.
Ah oldu. Oldu.
One per child.
Ah.
The sign could not have been.
Orada bir şeyler vardı lan.
Funfair Day is Take that overfed child to the changing room.
Fazla beslenmiş bebeği alt değiştirme masasına götür diyor. Tamam götüreceğim bir dakika. Şu bebeğin altını... Lan ağzına tüküreceğim, gel buraya, gitme oralara. İzinsiz giriş tespit edildi diyor. Kitlenme devre... Oo, flash attı bana. Flash attı oğlum bana. Bunları yakalayacağım mı? Bebeler bana yardım edin. Şu casusları yakalayalım. Oğlum yakalattırmıyor. Nasıl yakalayacağım ben bunları? Lan şu bebeklerle uğraşmayın. Ah buldum. Ver şu elindeki süpürgeyi. Tam da bunu diyecektim var ya. Süpürgeyle bunların hepsini yakalarım diye. Gel lan buraya. Gel. Ağzına tükürdüğümü seni. Casuslar neredesiniz? Casuslar gel buraya. Gel buraya gel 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 ha. 3 tane yakaladım. Kaç tane vardı bunlardan? Şurada da birini gördüm. Bebelere de oyuncak çıktı anasını satayım. Nerede o gerizekalı? Kaçıyor mu? Dur kaçırma. Kaçırma kaçırma kaçırma. Tamam. Bir tane daha kaldı. Nerede o? Gördüm seni, gördüm seni. Geliyorum yanına, bekle. Gel buraya, gel buraya, kaçamazsın, gel. Ah bunu da yakaladım. Aşağıda bir tane daha var.
Standing work. Only one left.
Geliyorum bekle, geliyorum.
Sen sonsun. Oğlum dur, durun çocuklar durun. Ya bebeler benim işime engel olmayın. Şunu ver. İçine mi soktunuz bunu? Bunu bunun içine nasıl soktunuz çocuklar? Para atacağım bunun içine. İnşallah düşer bu. C'ye basılmıyor. 3'e basayım o zaman. C3. A'ya bassam bence A onu düşürür ya. Aha düştü. Vallahi düştü. Gel lan buraya. Ağzına tükürdüm casusu.
Why, perhaps we misjudged you.
Aa, değerlendirme gerçekleştir diyor. Bunların hepsini değerlendireceğim mi şimdi?
Still, a brief evaluation
Değerlendirme yapacağız da acapla kapı açılmıyor. Geri zekalılarla burada kaldım ben. Ya ama ne haliniz varsa görün ya. Vallahi ne haliniz varsa görün ya. Herhalde bilgisayardan yapıyorduk bu değerlendirmeyi ya. Personel değerlendirmesi, ha buradaymış, tamam. Son faaliyetler nedeniyle kısa bir ruh hali değerlendirmesi talep edildi. Sonuçların ruh halini, karakterini ve genel bakış açısını daha iyi anlamamıza yardımcı olacak diyor. Tamam.
Anam hocam.
Yani burada bir korkutucu bir şeyler var. Huzursuzluk diyeyim. Oo, ne talep ediyor diyor. Yani ne talep ettiğini bilmiyorum da sanki ortada bir şeytanımsı bir şey varmış gibi. Vahiy bence. Bu neyi ortaya çıkarıyor? Yani buna bakınca ben hiçbir anlam yükleyemiyorum yani. Bu benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Değerlendirme bekleniyor diyor. Mutlu mavi tavşan. Ben bir mutlu mavi tavşanmışım. Kalem gerekiyor. Oğlum bir dur. Allah'ın belası bir dur. Seni onun üstünden almam lazım ha. Git şimdi orada oyna bakayım hadi. Şurada işimizi yapmaya çalışıyoruz. İşimize! Bu kimdi oğlum? Bu nereden çıktı ki geldi? Çocuklarını öldürdüm diye böyle biri mi geldi? O yerde koşan fare gibi süpürgeyle topladım topladım. Lan ne oluyor oğlum?
An eventful and tiring day.
Bebekleri yatağa götür. Oğlum ne oluyor? Beni deli gibi yaptınız ha. Ben hiçbir şey anlamadım şu an arkadaşlar. Neyse bebeği yatağına götüreyim de. Hani bunlar 3 kişiydi. Diğer ikisi nerede? Aa, gerizekalının biri burada. Diğer salak nerede? Diğer salak da burada ha ya. Ah, bebekleri yatağa koydum. Çok şükür.
Of your efforts today, such promise.
Vardiyanı bitir diyor. Özel bir çıkartmayla ödüllendirildin diyor bana ya. Ya başlayacağım sizin çıkartmanıza.
If it please.
Şu görevi benden alın yeter ya. Bıktım bunların arasında ha. Bana yapmadığı şeyler koymadılar. Nereye yapıştırayım ben daha bunları? Allah Allah. Yapıştıracak yer kalmamış. Kafayı yedirttiler bana ya. Şuradan çıkayım. Kitlenme devam ediyor diyor. Evime de gidemeyeceğim şimdi. Oturup burada bekleyeceğiz. Bir telefon çalıyor lan. Nerede uyandım ben? Nerede uyandım ben? Hala hoş geldin falan filan diyor. Lan başlayacağım sizin. Ne yapmışlar oğlum buraya? Telefon çalıyor ya. Ne var lan? Evet şimdi geldim. Bakıcınız bizi bırakıp gitti. Onu beslemesi gerekiyordu. Ona ya susun ya. Susun ya. Başka bir bebek bakıcısı ata diyor. Tamam atayacağım. Dur. Hani bakıcı makıcı gözükmüyor oğlum. Bunu gönderiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Salladım gönderdim ya. Bilgisayar da bozuldu galiba. Giriş yapmamı istiyor şimdi benden. Buraya giriş yapacağız değil mi? Ortalığın anasını bellemişler ya. Bebekleri bul. Bebeklerin birini buldum burada. Yiyip yiyip ya yiyip yiyip perişan olmuş bebek. La bebe ne yedin oğlum sen o kadar şiştin lan öyle. Şurada otur bakayım, senin bir altını değiştirelim. Nasıl, götün temizlendi, güzel. Sen şimdi git bakayım, senin işin bitti, ağlama. Diğer bebekleri bulmam lazım şimdi. Aa, bir tanesi de burada. Manyak manyağa bak bak. Suratını da astırmış. Suratınızın ortasına bir tane vuracağım aslında var ya işte, bebeğe şiddete karşıyım ben. Diğer bebe sen de yaramazlık köşesinde misin lan? Buldum buldum, gel buraya gel. Diğerleri suratlar nasıl geziyorlardı? Senin keyfin yerinde, hayırdır? Senin niye keyfin yerinde anasını satayım? Ne oldu? Ha, bunu da besledik.
Şey yaptık. Onları değerlendir diyor. Tamam değerlendireceğim, al bakayım. Şunların değerlendirmesi bitsin de şunlardan kurtulayım ya. Vallahi var ya beni uğraştırdılar. Lan lan diğer bebeleri alacaktım. Ya sizin ağzınıza sıçacağım ben, bekleyin ya. Şunun değerlendirmesini bitireyim de ben. Yo inşallah uyuyarak gelir o. Ben bir şey gördüm orada. Bebek yok.
Aha sıçtık.
Ben dedim orada bir şey gördüğümü ya. İçeri tırman diyor. Bebek nereye kayboldun? Kapanma. Şimdi de beni mi değerlendirmeye alıyorsunuz? Oğlum benim bir götüm başım yanabilir bak, ben yanıcı bir şeyim. Ne oldu oğlum, beni nereye getirdiniz? Nereye soktunuz ya? Sizin ağzınıza tüküreyim ya. Şu bebeklerle ne zaman yan yana gelsem böyle şeyler oluyor ya. Oğlum bu beni içine mi çekiyor? Ne yapıyor? Bu ne oğlum bu? İnşallah buradan çıkış kurtuluş gibi bir şeydir ya.
Good morning, 225.
<laughs> Ya yok artık ya.
Let's clock in and begin your shift.
Yok artık ya. İmzalama bir şey mi imzalayacağım? Şunu şuraya takacağım herhalde.
That's not your card, 225.
Ya bunlar benim kartlarım değil diyor. Ananı satayım. Ne oluyor? Sıçtık galiba.
Insert your card into the machine.
25 24 hepsini deneyeceğim galiba burada. Kaçıncı günde olduğumuzu falan mı yazacağız?
Could running out.
Ben nereden bileyim aminiyim ya? Ben nereden bileyim aminiyim ya?
You can't do anything right.
Bir şey oluyor galiba. Oo! Ben nereden bulacağım? Aa başka yere çıktı oğlum. Çocukları beslemek gerekir falan filan. Çocuğu buraya mı dikeceğim? Çocuğu diktim ya. Şaka gibi bir şey ya. Şimdi de çocuğu sulayacağım herhalde. Çocuk bunun içine daha çok büyüyecek şimdi. Ben kötü bir şey yapıyorum şu an. Oğlum bu çocuk bana tecavüz falan ederse çok sıkıntı olur ha. Lan!
Crown Childcare
Onun gelişimi için ne gerekiyorsa yapılmalı diyor.
demands
Ya bunun gelişimine sokacağım ben. Bu nasıl gelişim? Bu... Ya atlama yapma işte. Bir kapı var önümde. Az sıçtık. Yansımada bir tane şu şekil var. Hangisi bu? Bu şekili bulduk. Başka bir yerde üçgen şekli var. Onu da bulacağız şimdi. Onu koymuşum zaten direkt nasıl yaptıysam. Şunu da ne yaparsak o herhalde aynen öyle yaptık. Bir tane maske var burada. Maskeyi takarsam ne olacak? Oğlum bir yerimize girmesin sonra bu. Lan bu ben miydim? Oha! Ben bu mu oldum? Kostümüm de güzelmiş. Allah'ın belası. Nasıl sıçradı üstüme? Çok kötü korktum lan, öyle bir şey beklemiyordum ha. Yine nereye götürecek ben acaba ya? Bizim gerçeğimiz.
The king's at last.
Kralın ağacı. Yine nasıl bir seçimler yaptım ben ya. Sana da göründü diyor. Ne oluyor? Yine geri buraya geldim ben ya. Bebeği etiketle gönder diyor. Şunu göndereyim baş belası ya. Şunu göndereyim de gitsin abi. Diğer iki bebek nerede? Onlar da piyasa oldu galiba. Aa, diğer iki bebek burada.
O arkada bir şey oldu. Ya bebeler siz niye yerinizde duramıyorsunuz ya? Oğlum bizim bu binanın arkasında. Bakım bölgesinin bakımının arkasını incele. Oğlum buradan kaçar kurtulurum inşallah. Bildiğin oraya hapsedildim gibi bir şey ben ya. Nereye geldik? Oo, bura bizim patron odası falan mı? E-postayı buradan mı onaylayacağız? Diğer taraftaki bilgisayarı bozdular. Yönetici hesabıyla giriş yaptık da adımı soruyor oğlum benim. Benim adım Ambron falan gibi bir şey herhalde. Ambrose, tamam, benim adım Ambrose. Araştırmanın odak noktası nedir? Araştırmamın odak noktasına bakayım. Müzik, hayvanlar, rüyalar, sayılar, yazı, tarih, duygular, bitkiler. Duygular bence. Ah.
A few moments later.
Erişim onaylandı çok şükür. Çocuk gönderme başarısız. Kilitlemeyi sonlandır. Aa, ne oldu? Kilitlenme kaldırıldı diyor. Kraliyet Dağı çocuk bakımı sabrınız için teşekkür ederiz. Ne yapacaksınız çocuğu? Aa, dur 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 dur. Çocuğun yanına gideceğim herhalde ben. Bir dakika. Çocuğu ben alıp ben mi atacağım acaba aşağı? Aha, bunlar kaybolmuş. İçine mi gireceğim? Bunu mu? Oha, yapma, şaka yapmıştım. Yok. Yok yok yok. Oo, bebelerin lanetli yerlerine geldik. Yaklaş diyor. Yaklaşmayayım. Ya bence yaklaşmayayım. O bebelere az işkence etmedim. Tamam, onlar da bana etti de. Yani bunlar bana tecavüz edebilir bak.
Your eyes are opened, 225.
Gözlerin gerçeğe açıldı.
Step forward and join us.
Burada hep yetiştirilen bebekler var galiba. Acaba siz mi yetiştiriyorsunuz bu bebekleri? Senden mi çıkıyor bu bebekler? Ben anlamadım ya olayı. Niye böyle bir bebek yetiştirip dünyaya salıyorsunuz, zarar veriyorsunuz?
At last, 225 has awakened and joined us on the yellow path.
Uyandı ve sarı yolda bize katıldı. Ben de mi sizden biriyim artık? Yok artık. Yapma Hacı abla.
My devoted, the king turns his gaze upon you.
Adanmışlarım. Kral bakışlarını size çeviriyor.
From his tree came his children, and we nurtured their growth.
Ağaçtan onun çocukları doğdu. Biz de gelişmelerini sağladık.
We fed their hunger.
Ve açlıklarını doyurduk.
Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our world.
Şimdi ise kökler onların ziyafeti güçlenerek onu bizim dünyamıza getiriyor.
Rejoice, Dr.
Kutlayın.
Arkham, the last remaining seeker is crushed.
Son arıcıyı Doktor Akram ezildi.
The cat gained his trust and led a child to his refuge.
Kedi onun güvenini kazandı ve bir çocuğu sığınağa götürdü.
Now the world's door has been cast open.
Şimdi dünya kapısı açıldı.
The doctor is alone, adrift in ruin.
Doktor ise yalnız bir şekilde yıkımında yükseliyor. Sürükleniyor, yıkımında sürükleniyor.
Nothing will stand against us.
Bizi hiçbir şey durduramaz. Onun gelişimine hiçbir şey engel olamaz.
Nothing will deny his growth. Nothing will silence his children.
Onun çocuklarını hiçbir şey susturamaz.
Soon,
Hacı abla sen menopoza girmiş, kafayı yemişsin ha, ben sana söyleyeyim.
arrives.
Hayır, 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 hayır.
We're leaving. We are leaving.
Buradan gitmemiz gerek, gitmeliyiz. Aha, The Baby in Yellow'un en sonunda yaşadığımız sahneye döndü.
You, get up. This whole place.
Sen kalk burada.
That's not the place, you monstrous yellow child.
Ah.
Oh, the legs! Get up! Come on.
Fazla zamanımız yok.
I find you.
Net, bunu düzelteceğim.
Fix this.
Çok üzgünüm Net diyor.
It was the cat. It must have been. She was the only. I need to get out of here. I feel yellowy. Very yellow. Get back. Get back. Come on. We can stop her. She doesn't know about you. You ready? We're gonna end this.
Lan beni niye oraya attın? Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yine The Baby in Yellow'un çok güzel bir bölümünü daha oynamış olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.